Merhaba, kaynak incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda oldukça önemli bir kitap var. Siyaset bilimi profesörü Denise Natali'nin Kürtler ve Devlet çalışması. Natali biliyorsunuz, Irak, Türkiye ve İran'da on üç yıldan fazla yaşamış, çalışmış biri. Yani sahayı çok yakından biliyor. Bizim de buradaki amacımız bu kapsamlı çalışmadan yola çıkarak Kürt ulusal kimliğinin yani Kurdayetinin bu üç komşu ülkede neden bu kadar farklı yollar izlediğini sizinle birlikte anlamaya çalışmak. Özellikle Natali'nin kilit bir kavramı var: siyasi alan. Buna odaklanacağız. Yani devletlerin Kürtlere tanıdığı ya da işte tanımadığı o hareket alanı kimliğin kaderini nasıl belirlemiş. Bu incelemeyle umudumuz, Natali'nin de vurguladığı gibi o basmakalıp vahşi Kürdistan ya da işte Kürtler eşittir aşiret gibi imajların biraz ötesine geçebilmek. Hazırsanız bu epey katmanlı ama bir o kadar da önemli konuya şöyle bir giriş yapalım.
Kesinlikle. Natali'nin temel argümanı aslında şu, Kurdaneti dediğimiz şey, yani bu Kürt kimliği, Kürt milliyetçiliği meselesi böyle hani taşlaşmış, tek bir kalıba sığacak bir olgu değil. Evet, kökleri ortak tarihsel deneyimlerde, kolektif hafızalarda yatıyor olabilir, bu doğru. Ama kimliğin karakteri nasıl olacak? Yani nasıl ifade edilecek? Kentli entelektüeller mi öne çıkacak yoksa aşiret liderleri mi? İyi organize mi olacak yoksa dağınık mı kalacak? Etnik vurgusu mu daha güçlü olacak yoksa dini mi? Uzlaşmacı bir çizgide mi ilerleyecek yoksa daha radikal mi olacak? İşte bütün bunlar diyor Natali, her bir devletin zaman içinde yarattığı veya belki de kapattığı siyasi alan tarafından belirleniyor. Yani sınırlar, yasalar, devlet politikaları, sunulan ya da sunulmayan fırsatlar, bunların hepsi Kurdaneti'nin ifadesini şekillendirmiş.
Çok ilginç bir çerçeve gerçekten. Yani kimliğin özü belki aynı kalıyor ama dışa vurumu, ifadesi tamamen içinde bulunduğu koşullara, o siyasi alana bağlı diyorsunuz. Peki biraz daha geriye gidelim mi? Ulus devletler öncesi dönem, yani Osmanlı ve Kaçar İmparatorlukları zamanında durum nasıldı? O zamanın siyasi alanı kimliği nasıl tanımlıyordu?
O dönemlerde e, belirleyici olan unsur bugünkü gibi etnisite değildi aslında. Daha çok dindi. Osmanlı'da biliyorsunuz millet sistemi hakimdi. Yani temel ayrım Müslümanlar ve gayrimüslimler arasındaydı. Gayrimüslimler işte Rumlar, Ermeniler, Yahudiler vesaire zimmi statüsündeydi. Yani korunuyorlardı ama Müslümanlara göre ikincil bir konumdaydılar. Sünni Kürtlerin ezici çoğunluğu ise egemen Sünni Müslüman kimliğin yani milleti hakimenin bir parçası olarak görülüyordu genelde.
Hmm.
Kacar İran'ında da durum benzerdi ama orada merkezde Şii İslam vardı. Yine benzer bir dini hiyerarşi işliyordu. Orada da gayrimüslimler ve hatta Sünni Müslümanlar, ki Kürtlerin çoğu Sünnidir biliyorsunuz, Şii merkeze göre farklı bir konumdaydı. Elbette hani etnik gruplar biliniyordu, yok sayılmıyordu ama siyasi aidiyetin, hakların ve kimliğin birincil belirleyicisi din temelliydi daha çok.
Anlıyorum. Yani o dönemde bir Kürt için kimliğinin temel katmanı Kürt olmaktan ziyade, devletin gözünde en azından, Sünni Müslüman olmak mıydı? Peki bu durum geleneksel Kürt elitleri dediğimiz o ağalar ve şeyhler için nasıl bir alan yaratıyordu? İmparatorluklarla ilişkileri nasıldı onların?
Evet, genellikle evet. Dini kimlik daha ön plandaydı. Özellikle imparatorlukların merkezi otoritesinin kontrolünün daha zayıf olduğu coğrafyalarda, çevre bölgelerde yaşayan Kürt aşiret liderleri, yani ağalar ve dini liderler olan şeyhler, yerel güçlerini ve bir tür özerkliği büyük ölçüde koruyabiliyorlardı. Devletler de genellikle bu yerel güçlerle zımni bir anlaşma, bir tür işbirliği içindeydi aslında. Mesela Osmanlı'da Sultan Abdülhamit döneminde kurulan Hamidiye alayları var. Doğrudan padişaha bağlıydı bu alaylar ve büyük ölçüde Kürt aşiretlerinden oluşturulmuştu.
Evet, hatırlıyorum.
Da da bazı nüfuzlu Kürt liderleri valilik, askeri komutanlık gibi önemli görevlere getirilebiliyordu. İşte Groslu Hüseyin Ali Han, Azizan Serdar gibi isimler var mesela. Hatta Natali şeyi de ekliyor. Osmanlı elitinin İstanbul ve Bağdat'taki aşiret mekteplerini desteklediğini, sürgündeki bazı Kürt reislerini barındırdığını, aşiret mensubu olmayan bazı Kürtlere de itibar ve imtiyazlar sağladığını belirtiyor. Said Paşa gibi Sünni Kürtlerin Dışişleri Bakanlığı gibi çok üst düzey görevlere gelebildiğini de not düşüyor. Yani bu elitler mevcut sistem içinde kendilerine bir şekilde yer bulabiliyorlardı.
Sonra imparatorluklar yıkıldı, yerlerine modern ulus devletler kuruldu ve tabii bütün dengeler değişti. Bu geçiş süreci bahsettiğiniz o siyasi alanı nasıl kökten değiştirdi? Sanırım işin en kritik noktası burası.
Kesinlikle. Burası Natali'nin analizinin tam kalbi diyebiliriz. Birinci Dünya Savaşı sonrası imparatorlukların dağılması ve cetvelle çizilen o yeni sınırlar, Irak, Türkiye, Suriye gibi tarihsel olarak iç içe geçmiş bir arada yaşayan Kürt nüfusunu birdenbire farklı devletlerin egemenliği altına soktu. En temel değişimlerden biri de şu oldu, kimlik tanımlamasında dinin yerini artık etnisite aldı. Mesele artık Müslüman olup olmamak değildi öncelikli olarak, Türk, Arap, Fars ya da Kürt olmaktı.
Evet.
Ancak her yeni kurulan ulus devlet, kendi kurucu ideolojisiyle, kendi modernleşme projesiyle, kendi güvenlik anlayışıyla Kürtlere karşı çok farklı politikalar izledi.
İşte bu farklı politikalar Kürtler için birbirinden tamamen farklı siyasi alanlar yarattı. Natali'nin tezi de tam olarak bu zaten. Irak, Türkiye ve İran'da Kurdayetti'nin neden bu kadar farklı biçimler aldığını anlamak istiyorsanız, bu farklı siyasi alanlara bakmanız gerekir diyor. Devlet kurma yaklaşımlarındaki bu farklılıklar Kürt etnisitesinin tanınıp tanınmamasıyla sonuçlandı ve bu da farklı Kürt gruplarının o siyasi alana ne ölçüde entegre olacağını ya da dışlanacağını belirledi.
O zaman bu üç ülkeyi sırayla ele alalım. Daha netleşir belki. Irak'la başlayalım. Britanya mandası altında kurulan Irak'ta Kürtler için nasıl bir siyasi alan oluştu Natali'ye göre?
Irak'taki durum e, başından itibaren oldukça değişken ve çelişkiliydi diyebiliriz. Özellikle Britanya manda yönetimi dönemi çok belirleyici olmuş. İngilizler başta Musul petrolleri olmak üzere o bölgedeki stratejik çıkarları nedeniyle Kürtlere ayrı bir etnik grup olarak resmen tanıdılar. Hatta Binbaşı Soğan, Binbaşı Noel gibi Britanyalı yetkililer aracılığıyla özerklik vaatlerinde bulundular. Şeyh Mahmut Berzenci gibi yerel Kürt liderleriyle işbirliği yapmaya çalıştılar. Natali'nin kitabında Şeyh Mahmud'u Britanyalı yetkililerle gösteren bir fotoğraf da var hatta, tam da bu ilk dönemdeki teması gösteriyor.
Hmm, ilginç.
Bu durum en azından başlangıçta Kurdiyayetinin yani Kürt kimliğinin ve taleplerinin açıkça ifade edilebildiği bir tür alan yarattı.
Ama bu durum kalıcı olmadı değil mi? İlişkiler bozuldu sanırım.
Evet, maalesef olmadı. İlişkiler hızla gerildi. Britanyalılar ve daha sonra kurulan Irak hükümetleri o bildik böl ve yönet taktiklerini sıkça kullandılar. Kürtler içindeki aşiret rekabetlerini körüklediler. Çıkan isyanları ki buna hava bombardımanları da dahil oldukça sert bir şekilde bastırdılar. Fakat işin ilginç yanı şu, tüm bu baskıya rağmen Kürt liderliği, özellikle Molla Mustafa Barzani ve onun liderliğindeki Kürdistan Demokrat Partisi K D P, zaman zaman Bağdat tarafından yine de muhatap alındı. Yani tamamen dışlanmadılar, bir tür yarı meşru statüleri oldu diyebiliriz.
Evet.
Hatta Natali'nin kaynaklarından birinde bin dokuz yüz elli sekizde Barzani'nin dönemin Irak lideri Abdülkerim Kasim ile birlikte çekilmiş bir fotoğrafı var. Bu da o inişli çıkışlı gellikli ilişkinin bir başka kanıtı aslında.
Anlıyorum.
Yani Irak'taki siyasi alan sürekli değişen, hem silahlı direnişe hem de siyasi müzakere arayışına kapı aralayan oldukça istikrarsız bir alandı. Bu durum hem Muhammed Emin Zeki, Piremert, Goran gibi kentli milliyetçi aydınların hem de geleneksel aşiret liderlerinin siyasette bir şekilde etkili olmasına olanak tanıdı.
Devlet politikaları da mesela Britanyalıların farklı Kürt idarelerini rakip liderler altında işte Berzinci, Ahmet Muhtar Begicav, Seyit Taha gibi ayrı yargılama alanları içinde organize etmesi gibi uygulamalarla Kürtler arasındaki mevcut aşiret temelli ve aşiret dışı gruplar arasındaki ayrılıkları daha da keskinleştirdi.
Irak'taki bu dalgalı, inişli çıkışlı tabloya karşılık, Türkiye'de durumun taban tabana zıt olduğunu söylüyorsunuz. Natali, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte Kürtler için siyasi alanın neredeyse hiç olmadığını belirtiyor. Bu çok keskin bir ifade. Neden böyle bir tablo çiziyor?
Evet, Natali'nin analizi Türkiye özelinde çok daha net bir kopuşa işaret ediyor, doğru. Kemalist elitlerin kurduğu yeni cumhuriyet homojen, merkeziyetçi ve laik bir Türk ulus devleti inşa etme projesine dayanıyordu temel olarak. Bu projenin özünde de farklı etnik kimliklerin, özellikle de Kürt kimliğinin kamusal alanda tanınmaması, hatta topyekün inkarı yatıyordu. O Dağ Türkleri söylemini hatırlarsınız. Kürt dili, kültürü, Kürt adıyla örgütlenme gibi unsurlar yasaklandı.
Evet.
Şeyh Said ve Dersim Tunceli gibi Kürt isyanları son derece sert yöntemlerle bastırıldı. Atatürk'ün o sıkça alıntılanan Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz sözü, sadece laikleşmeyi değil aynı zamanda geleneksel Kürt toplumsal yapısının ve liderliğinin tasfiyesini de hedefliyordu aslında. Irak'ın aksine Türkiye'de Kürt liderliğine ya da partilerine siyasi bir muhataplık, bir meşruiyet alanı kesinlikle tanınmadı. Şeyh Said gibi isyan liderleri idam edildi, aileleri ve destekçileri çok geniş çaplı sürgünlere tabi tutuldu.
Peki ya Atatürk'ün bazı Kürt ağalarıyla ittifak yaptığı yönündeki bilgiler var Natali. Buna nasıl yaklaşıyor? O ittifaklar ne anlama geliyordu?
Onlara belirli imtiyazlar tanındığını belirtiyor. Ancak, ve burası önemli, bunun Kürt kimliğinin tanınması temelinde değil, tam tersinde inkarı temelinde yapıldığının altını özellikle çiziyor. Yani işbirliği yapılan ağalar Kürt oldukları için değil, devlete sadık yerel güç odakları olarak görüldükleri için desteklendi. Olay bu.
Anladım.
bin dokuz yüz ellilerde çok partili hayata geçişle, özellikle Menderes dönemiyle birlikte siyasi alanda bir miktar esneme oldu tabii. Ancak Kürtler siyasete yine kendi etnik kimlikleriyle doğrudan katılamadılar. Ya genel Türk vatandaşı kimliğiyle girdiler ya da sol siyaset içinde, mesela Türkiye İşçi Partisi T İ P içinde veya sağ siyasette Demokrat Parti, D P, Adalet Partisi A P gibi partilerde yer alan muhafazakar Kürt elitleri aracılığıyla var olabildiler.
İşte bu son derece kapalı, etnik kimliği dışlayan ve baskıcı siyasi alanın Natali'ye göre bin dokuz yüz seksenlerde silahlı bir hareket olarak P K K'nın yani Kürdistan İşçi Partisi'nin ortaya çıkışına zemin hazırlayan temel faktörlerden biri olduğunu savunuyor. Özal dönemindeki o Türk-İslam sentezi politikaları veya daha sonraki yıllarda gördüğümüz Kürtçe yayın gibi sınırlı kültürel açılımlar olsa da devletin temel inkarcı yaklaşımının çok uzun süre devam ettiğini vurguluyor. bin dokuz yüz seksen sekizde gizlice basılan Medya Güneşi dergisinin kapağı, o dönemin atmosferini ve Kürt kimliğine yönelik baskıyı oldukça çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor aslında.
Gerçekten de Irak ve Türkiye arasında muazzam bir fark var Natali'nin çizdiği çerçevede. Biri değişken de olsa bir alan bırakırken, diğeri neredeyse tamamen kapatmış görünüyor. Peki ya üçüncü ülke, İran? Oradaki siyasi alan bu iki örnekten nasıl ayrışıyor? Daha mı karmaşık bir durum söz konusu orada?
Evet, İran'daki durum Natali'ye göre daha nüanslı, daha karmaşık. Bir kere Kaçar İmparatorluğu'ndan devralınan miras, Osmanlı'ya kıyasla daha az merkeziyetçi bir yapıydı ve aşiretlerin gücü daha belirgindi orada. Pehlevi Hanedanlığı yani Rıza Şah ve oğlu Muhammed Rıza Şah, evet Türkiye'deki gibi modernleşme, merkezileşme ve laikleşme politikaları izledi, aşiret gücünü kırmaya çalıştı. Ancak Natali'nin altını çizdiği önemli bir fark var. İran'ın resmi milliyetçiliği Türkiye'deki kadar katı bir etnik dışlama üzerine kurulmamıştı. İran kimliği daha çok ortak bir Aryan mirası üzerinden tanımlanmaya çalışıldı. Bu söylem içinde Kürtlere, Araplar ve Türklerden farklı olarak bazen en saf İranlılar gibi özel bir yer bile atfedilebiliyordu.
Bu ilginçmiş gerçekten. Yani bir tür kapsayıcı ama aynı zamanda hiyerarşik bir yaklaşım mı vardı acaba?
Bir bakıma evet, laikleşme politikaları da Türkiye kadar keskin değildi ve Şii İslam devlet yapısındaki önemini her zaman korudu. Hatta Rıza Şah'ın modernleştirme programlarının bazı Kürt hanlarının iktidarını pekiştirdiği bile olmuş Natali'ye göre.
Peki Mahabad Cumhuriyeti, İran Kürt tarihinde çok önemli bir deneyim o.
Kesinlikle. bin dokuz yüz kırk altıda Sovyetler Birliği'nin desteğiyle kurulan o kısa ömürlü Mahabad Cumhuriyeti, kitapta Kültür Komitesi'nin bir fotoğrafı da var, Kürt milliyetçiliği açısından çok önemli bir dönüm noktasıydı şüphesiz. Ancak Sovyet desteği çekilince rejim tarafından hızla bastırıldı. Şah döneminde genel olarak baskı arttı, Kürt bölgeleri askerileştirildi. Fakat yine de bazı Kürtler, özellikle Şii olanlar veya toprak reformlarından fayda sağlayanlar, rejimle belirli ölçüde bütünleşebildi.
Natali örnek veriyor mesela, Kermanşahlı Şii Kürt toprak sahibi Gulam Reşit Yasemi gibi isimler İran üst kimliğini benimseyerek Tahran Üniversitesi'nde profesörlük gibi konumlara gelebilmişler. bin dokuz yüz yetmiş dokuz İslam devriminin ilk zamanlarında da Ayetullah Talakani gibi bazı figürler Kürtlere özerklik vaat ettiği müzakereler yapıldı filan. Ancak Hümeyni liderliğindeki yeni rejim kısa sürede gücünü merkezileştirdi, Şii İslam'ı mutlak egemen kimlik haline getirdi ve çoğunluğu Sünni olan Kürtlerin siyasi taleplerini yine bastırdı.
Hmm. Natali'nin işaret ettiği bir İran ders kitabındaki farklı etnik grupları gösteren sayfa var. Belki de bu kapsayıcı ama sonuçta Fars ve Şii merkezli hiyerarşik yaklaşımı ima ediyor olabilir. Sonuç olarak İran'da Kurdayeti genellikle sol eğilimli partiler içinde, mesela Tude Partisi'nde veya daha çok kültürel düzeyde bir ifade alanı bulabildi. Ancak Irak'taki gibi özerk bir bölgeye veya Türkiye'deki gibi kitlesel bir siyasi silahlı harekete ve güçlü bir diaspora etkisine sahip olamadı İran Kürtleri.
O zaman şöyle bir toparlayacak olursak, Natali'nin temel tezi şu galiba, Kurdayettiğinin hangi biçimde ortaya çıkacağı, yani bir aşiret direnişi mi olacak, kentli entelektüellerin öncülük ettiği bir hareket mi, sol siyasette mi kendine yer bulacak, dini kimlikle mi iç içe geçecek, yoksa silahlı bir mücadeleye mi yönelecek? Bütün bunları belirleyen anahtar faktör her bir ülkenin Kürtlere sunduğu veya işte dayattığı siyasi alanın niteliği olmuş. Doğru mu anlıyorum? Kesinlikle doğru anlıyorsunuz. Özet bu aslında. Natali, Kürt kimliğini böyle homojen, tek bir kalıba sokmaya çalışan bütün yaklaşımları eleştiriyor. Bu kimliğin son derece dinamik olduğunu, içinde bulunduğu siyasi, sosyal, ekonomik koşullara göre sürekli yeniden şekillendiğini vurguluyor. Kitabın arka kapağındaki o vurucu cümle var ya, aslında her şeyi özetliyor. Kürt milliyetçiliği bölgede ulus devletlerin gelişimiyle şekillenmiştir. Yani devletlerin farklı politikaları, örneğin Irak'ta aşiret yapısını kendi kontrol mekanizmaları için kullanma eğilimi, Türkiye'de ağalarla zımni ittifaklar kurarken kimliği topyekün inkar etme, İran'da toprak reformlarının yarattığı farklı sınıfsal ve siyasi sonuçlar, Kürt toplumunun kendi içindeki mevcut çeşitliliği, aşiret farkları, bölge farkları, lehçe farkları, Sünni-Şii ayrımı, sınıf farkları ya daha da pekiştirmiş ya da farklı şekillerde siyasallaştırmış.
Peki günümüze gelirsek, bu küreselleşme, sınırlar ötesi bağlantılar, diaspora gibi faktörler bu denklemi nasıl etkiliyor şimdi?
Natali buna da değiniyor mu?
Evet, değiniyor ve bunun önemli bir yeni boyut kattığını belirtiyor. Özellikle Avrupa'daki Kürt diaspora ağları, uluslararası sivil toplum kuruluşları, işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gibi mekanizmalar ve bir dönem çok etkili olan Med T V gibi uydu televizyonları, bunlar devlet sınırlarını aşan yeni bir tür ulus ötesi siyasi alan yaratıyor.
Evet.
Ancak bu alanın etkileri de yine her ülkeden Kürt için farklı oluyor. Mesela Birinci Körfez Savaşı'ndan sonra Irak Kürtleri uluslararası alanda ciddi bir meşruiyet ve koruma kazandılar biliyorsunuz. Bu durum Birleşmiş Milletler ve çeşitli insani yardım örgütlerinin de desteğiyle fiili bir özerk yönetimin, yani Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin, K B Y'ye, e, hatta kitapta parlamento binasının fotoğrafı da var, kurulmasına ve bölgenin yeniden inşasına olanak sağladı. Türkiye'den Avrupa'ya göç eden Kürtlerse oradaki demokratik sistemleri ve insan hakları mahkemelerini kullanarak hak arama mücadelesi verdiler. Ama aynı zamanda hem Türk devletinin Avrupa üzerindeki baskısıyla hem de zaman zaman Avrupa ülkelerinin kendi güvenlik kaygılarıyla getirdiği kısıtlamalarla, örneğin Med T V'nin yayın lisansının iptali gibi karşılaştılar.
Doğru.
İran Kürtleri ise Natali'ye göre mesela güçlü ve organize bir diaspora topluluğuna sahip olmamaları gibi nedenlerle bu ulusötesi alandan diğer iki gruba göre daha sınırlı ölçüde etkilenebildiler. Yine de tabii ki uluslararası insan hakları örgütleri onların durumunu da düzenli olarak raporluyor.
Anlıyorum. Peki tüm bu analizin sonunda ne anlamalıyız? Natali'nin bu çalışması bize ne söylüyor?
Sanırım en önemli çıkarım şu: Kürt meselesi gibi karmaşık bir konuyu anlamak için o bildik, basmakalıp anlatıların kesinlikle dışına çıkıp her ülkenin kendi tarihsel bağlamında yarattığı o özgün siyasi alanı, yani hareket sahasını çok dikkatli incelememiz gerekiyor. Kurdostiyetinin tek bir yüzü yok, İçinde bulunduğu koşullara göre sürekli değişen, farklılaşan, çok çeşitli biçimlerde kendini gösteren dinamik bir kimlik bu. Kesinlikle. Natali aynı zamanda şunu da vurguluyor, çatışma bir kader değil, devletler ile Kürt toplulukları arasındaki ilişkinin niteliği büyük ölçüde devletlerin Kürtlerin farklı kimliğini tanıyıp tanımadığına, onlara siyasi ve kültürel katılım için ne kadar anlamlı, ne kadar gerçek bir siyasi alan açıp açmadığına bağlı. Çözüm yolları da yine bu alanın nasıl genişletilebileceğiyle ilgili aslında.
Natali, kitabının iki bin dokuzdaki ön sözünde de güncelleyerek belirtiyor bunu. Irak için çözüm, federal bir yapı içinde Kürt özerkliğinin, ki buna tartışmalı Kerkük konusu da dahil, sağlamlaştırılmasında yatıyor olabilir. Türkiye için anayasal vatandaşlık tanımının belki değiştirilmesi, etnik kimliğin tanınması ve ifade özgürlüğünün genişletilmesi önemli olabilir. İran için ise siyasi reformlar, Sünni-Şii eşitliğinin sağlanması ve kültürel hakların güvence altına alınması gerekiyor olabilir. Ancak Natali şunun altını özellikle çiziyor. Taktik manevraları olarak görülen adımlar artık güvenilirliğini tamamen yitiriyor ve müzakere süreçlerini de zayıflatıyor. Kalıcı çözümler için gerçekten gerçekçi ve güven veren adımlar atılması şart.
Bu çok önemli bir nokta. Bu analiz ışığında siz dinleyicilerimiz için son bir düşünce bırakalım o zaman. Natali, ulusötesi bağlantıların ve dış faktörlerin artan önemine rağmen Kürt heyetinin geleceğinin aynı zamanda Kürtlerin kendi iç dinamiklerine de bağlı olduğunu söylüyor. Yani kendi içlerinde ne kadar eğitimli, vizyon sahibi bir liderlik ve toplum yaratabileceklerine. Şöyle bir cümlesi var hatta. Yurt dışında ve yurt dışında bilinçli ve çok eğitimli bir Kürt kitlesinin oluşturulmasına yardım edecek vizyon sahibi bir Kürt önderlik gereklidir. Peki, sizce bu iç dinamikler, yani Kürt toplumunun kendi içindeki değişim ve gelişim potansiyeli, devletlerin yarattığı veya yaratacağı o dış siyasi alanla gelecekte nasıl bir etkileşime girecek? Bu kuşkusuz hepimizin üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bu derinlemesine incelemede bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkürler.